Korkusuz yazar Ahmet Takan, Erdoğan'ın seçim planını yazdı. Saray koridorlarında akla hayale sığmayacak iddialara ulaştım diyen Takan'ın bugünkü yazısından ilgili bölüm şöyle. Tayyip Erdoğan'ın milletvekilleriyle yaptığı istişare toplantısında yürek yemiş bazı mebuslar seçim tartışmalarını değerlendirirken İstanbul ve Ankara bize seçim kaybettirir demişler. Peki Erdoğan ne cevap vermiş? Merak etmeyin, Mansur Yavaş aday olmayacak, İstanbul'a bakacağız. Teyidini aldığım bu kulis haberinin peşini bırakmadım. Saray koridorlarında akla hayale sığmayacak iddialara ulaştım. Erdoğan'ın siyaset dışı bir özel temsilcisini bir büyükşehir belediye başkanına gönderip onun söylediklerinden ve aldığı cevaplardan tutun da onun ve bazı İYİ Parti milletvekillerinin belirlenen zamanda M H P'ye geçeceğine dair, o yüzden M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin iddiaya söz konusu olan isimler hakkında parti genel merkezine sakın ha aleyhlerine konuşmayın talimatı verdiğine kadar. Spekülasyon olabilir. Sabırla duyduklarımı yüz yüze teyit etmek için çabalıyorum. Size de sabır tavsiye ederim. Ancak bir gerçek kabak gibi ortada. Tayyip Erdoğan karşı tarafı zayıflatıp kolay lokma olması için rakibin oyununu kendi kurma stratejisinden vazgeçmiyor. Ekmek için Ekmelettin ve sonrasında olup bitenleri sakın ha hafızalarınızdan çıkarmayın dedi.